Canlar, bugün Minecraft'ta kardeşimin yanına artropod olarak gidiyorum ve beni evcilleştirmesini sağlıyorum. Tabi gerçekten evcilleştirecek mi? Bilmiyoruz. Önce ufak bir böcek olarak gideceğim. Ondan sonra canlar Yusuf Emir'e hediyeler vere vere, o beni mutlu ede ede evrim geçirmeye çalışacağım. Ve bu şekilde canlar Yusuf Emir'i trolleyeceğiz. O zaman canlar önceki video başlamadan kanala abone olun, video beğenmeyi unutmayın. O zaman hadi videoya geçelim. Şimdi canlar bir şey değil mi? Bak burada aşırı fazla böcek türü var. Yani öyle böyle değil. O yüzden dönüşeceğimize dikkatli seçmemiz lazım. Yanlış bir şeye dönüşürsek büyük ihtimalle bütün dünyayı kaplayacak bir böceğe dönüşmüş olacağız. Yani şuna mesela bir dönüşmek istesem büyük ihtimal şu an köye kadar ulaşırım ilerideki. Ama önce Yusuf Emir'in yanına gittiğimizde bizi evcilleştirmesi lazım biliyorsunuz. Ya da bize böyle bir şeyler vermesi lazım. Bence en tatlı bu olur. Bak zararı yok. Rengi tatlı. Ne dersiniz? Bence şu an en iyi canlar Yusuf Emir böyle bizi alır yanına. Aynen bak aşırı tatlıyım. Ama peki Yusuf Emir'i nasıl yanımıza alacağız? Hemen canlar buradan bakacağız bakacağız. Güzel bir şeyler bulacağız. Ben canlar diyorum ki şurada kendimize bir tane böcek yuvası yapalım. Bu sefer farklı ilerleyelim. Elimde blok gözükmüyor değil mi? Süper. Şimdi canlar Yusuf Emir'in olduğu yeri bir bulmamız lazım. Onu buluruz ya, dur acelemiz yok. Şimdi canlar böcek olacağız. Ne yapacağız? Yuva yapacağız. Yuvaya tüneller açacağım. Yusuf Emir'i içeride biraz araştırmasını sağlayacağım. Sonra bakayım hatta yumurta var mı? Koyulabilen. Aha. Dur bakayım. Ha, örümcek spawn oldu. Süper. Oo aman aman. Aman dur. Game rule do mob spawning false yazayım. Oğlum o ne biçim böcekti? Bir şey diyeyim mi? O canlanırsa ayvayı yeriz ha. Dur bunu koyma. Bu ne oğlum? Çok iğrenç bir şeymiş o ya. Vallahi diyorum ne kadar iğrenç bir böcekti o. Şimdi Yusuf Emir'in önce nerede olduğunu bir bulayım. Hatta şöyle spectate'e geçeyim. Sonra Yusuf Emir'in evinin dışı... Aha burada. Bak bu sefer uyanıklık yapıp prefabrikle uğraşmamış. Direkt köy evine çökmüş. Temiz adam. Şimdi canlar. Burada buğdaylar falan var. Ben buraya canlar şöyle yuva yapmaya başlıyorum. O daha gelmeden. Yani burası örümcek böcek yuvasıymış gibi olsun istiyorum. Aynen. Hatta buraya bir tuzak kapısı koyayım da şimdi o içeri nasıl gireceğini anlamaz. Aynen. Şöyle yaparsam canlar bakın. Şuraya bastığı zaman yere eğilecek. Canlar tünel. Bu şekilde iki bloğ denk geliyor mu? Geliyor elbet. Kıra kıra aşağı inmesi gerekecek bunun. Canlar buraya hemen ışıklandırmalar yapalım. Yani Yusuf Emir geldiği zaman torch and heat inside right click place torch. Bu işe yarıyor. Oo. İşte bu bana vuruyor mu onu bir deneyeyim ben. Tamam bana vurmuyor canlar. Güzel. Şimdi canlar buraya tünel gibi bir şeyler açacağız böyle. Burası sanki bir böcek yuvasıymış gibi falan durmasını istiyorum. Aynen buraya meşale koyalım. Buradan meşale koyalım. Ondan sonra şöyle gidelim, şöyle gidelim. Aha. Bir şey diyeyim bak canlar çok tatlı oldu. Labirent gibi. Hatta buralar arada bir cobweb koyalım. Yusuf Emir burada biraz ıkınsın dursun canlar. Tamam. Ama en sonunda yuvanın dışında karşılayacağım Yusuf Emir'i. Aynen en sonunda yuvanın dışında karşılayacağım.
Hatta şöyle çıkabilirsem. Bakayım neredeyim ben? Tamam, daha çıkmamışım, güzel. Buradan kaçarız hemen 2 dakikada. Şimdi canlar, yuvayı görüyorsunuz, örümcek yuvasını. Tatlı minimal bir yuva yaptık. Ama şimdi Yusuf Emir'in beni evcilleştirmesi, adam hala evde oturuyor ya. O zaman canlar şimdi Yusuf Emir'in beni evcilleştirmesi için, ya beni gördüğü zaman zaten aa bu neymiş falan der bu. Şöyle bir yanına git. Burada değil mi lan az önce bu? Aa burada. Aa orada. Oyunu bu arada peaceful'a alayım. Heh. Tamam, Yusuf Emir burada. Demir goleme gidiyor. Bakayım beni görecek mi? Köyler falan beni gördü ama bak mesela. Köyler benimle uğraşıyor şu an. Yusuf Emir orada golem kesiyor. Eninde sonunda beni görecek. Eninde sonunda görecek beni. Başka kaçarı yok yani. Aha gördü. Bakayım beni takip edecek şu an, onu merak ediyorum. Aha gördü beni. Vallahi geliyor. Ve nedense saldıracak gibi hissettim. Evet saldıracak canlar. Vallahi saldırmaya geliyormuş. Aa, hayır. Yuvaya kaçtım. Tamam. Hemen canlar yuvaya kaçtım. Spectate'e geçtim, tamamdır. Canlar. Oğlum çok iyi. Nasıl geliyor, kovalıyor öyle. Aynen. Canlar geldi yuvaya. Şu an da kılıcı yok büyük ihtimalle. Baltası var aynen, kıramıyor da. Hatta canlar şurada onu bir bekleyeceğim, bakayım işe yarayacakmış. Şöyle yapalım. Aha gördü beni galiba. Gördü. Yandan yandan geliyor. Yandan yandan geliyor canlar. Ben buradan çıktım, Yusuf Emir'in evine gidiyorum hemen. O oradan çıkana kadar canlar evini cobweb'lerle kapatalım. Hatta içine biraz elmas atalım ki benden biraz memnun olsun değil mi? Hop şöyle hop spectate, tamam. Tamamdır canlar. Evinde elmaslar var. Örümcek ağlarına takılmış elmaslar var. Bence benden rahatsız olmaz o. Ne yapıyor şu an bu? Kalmış orada oğlum, çıkışı bulamamış garibim ya. Harbiden çıkışı bulamamış. Ha geri dönüyor. Şimdi canlar evde elmas dolu. Yani bunu görünce kesin beni bu arada evcilleştirmeyi kabul eder. Yanında dururum yani. Aha eve gidiyor. Umarım doğru eve koymuşumdur. Doğru eve mi koymuşum lan? Vallahi doğru eve koymuşum galiba. Aha elmasları gördü. Canlar. Şöyle bir hareket çekelim. Aşırı tatlı bir hareket. Bak şöyle şuradan onu izliyorum bak. Canlar. Şöyle. Aşırı tatlı ya. Oğlum çok tatlı bir şeye dönüştüm ben ya. Aha gördü beni. Demir kılıç yapmış. Belli ki örümceklerle uğraştığı için. Oğlum vurma lan bana. Bana niye vuruyorsun ya? Elmas vermişim o kadar senin eve. Oğlum vuruyor hala ya. Aha köylüye vurdu. Süper. Güzel. Şimdi canlar beni evcilleştirdiğini düşünüyor ya. Ne yapıyorum iyi bakın. Şimdi eve örümcek ağları döşüyorum. Bana vurmasını engelliyorum bu sırada bu arada. Şimdi canlar biz böyle uçarak, yani uçuyorduk da tırmanıyor gibi gözükeceğiz. Buralara cobweb döşüyorum. Elmaslarımı atıyorum, aşağı iniyorum. Tamam. Şimdi survival'ıma geçebilirim. Güzel güzel oğlum, bir şey diyeyim mi? Normalde düz elmas versek artık çok anlardı canlar. Yani artık kaçıncı kez yapıyoruz bu. Aa bir dakika. Aa, bana vuruyor gene. Bu canlar gece olmasın. Gece olmasın. Hatta şuradan hemen. Şöyle bana vuruyor hala ya. Bana niye vuruyorsun birader sen? Öleceğim lan. Oğlum 3 kalbim falan kaldı ha, iyi vuruyor. Aha yemek.
Ben et yemem ki. Ben et yemem yani. Sevmem ben eti. Canlar. Bak bayağıdır böyle tatlı olarak Yusuf Emir'le uğraşıyoruz. Yani benim tatlı bir örümcek olduğumu gördü. Şimdi canlar buradan hızlıca uzaklaşalım Yusuf Emir görmeden. Çünkü biraz deneme yapmak zorundayız. Biraz yani böcek korkusu olanlar kusura bakmasın şimdiden. Bu nasıl? Oğlum aşırı hareketliler ya. Oğlum yok mu buna tatlı bir şeyi? Oo, bu bayağı iğrençmiş. Spider... Oğlum kımıl kımıl hareket ediyor ya. Aha. Evet. Oğlum hiç iyi değil. Vallahi billahi hiç güzel değil. Aşırı çirkin ya. Ama şimdi canlar şöyle bir durum da var. Yusuf Emir evde ve bizim oradan kaybolduğumuzu gördü. Canlar Yusuf Emir'e tuzak yapacağız. Şimdi slab'ı aldım. Canlar iyi bakın. Şu pembe yuva vardı ya, hızlı şöyle gidersem ben... Aha dur, karşılaşacağız. Bakayım. Beni görmesin de tamam. Şimdi canlar Yusuf Emir o yuvaya gidiyor tekrar, büyük ihtimalle orada olduğumu düşünecek. Canlar hemen şu eve giriyorum. Şimdi bakın. Şöyle örümcek ağlarını döşüyorum ama bu sefer şöyle döşüyorum. İyi bakın. Buralara böyle koyacağım. Örümcek ağı, örümcek ağı, tuzak kapısı. Aha. Köylümü de koydum. Tamam. Şimdi canlar bundan kolay kolay çıkamaz zaten ya. Şöyle yaparsam uzun sürüyor düşmesi. O zaman canlar biz burayı harbiden örümcek yuvasına çevireceğiz. Yani bayağı bir örümcek yuvasına çevireceğim ben burayı. Köylü, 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 köylü. Hemen canlar şuradan redstone alalım. Aha Hüseyin gördü. Bir dakika, beni gördü galiba şu an. Aha, evin yanından geçiyor. Tamam. Şimdi canlar şundan bir bistek alayım da. Sanki cidden etrafı örümcek ağı kapatıyormuşum gibi dursun. Beni yakalayamaz bu arada kolay kolay şu saatten sonra. Bu arada bunun içinde yavaşlıyor muyum? Yavaşlıyorum evet. Oğlum bir şey değil mi? Çok kötü durumdayım ya. Hüseyin nereye gitti bu arada? Aha gördü beni. Galiba. Gördü vallahi gördü. Evet ben olduğumu anladı o büyük ihtimalle. Bana geliyor. <laughs> Oğlum çok da çirkin bir örümceğim ya. Oğlum. Ya ben cana normal çekmezdim de böyle bir şey yani. Ama bunu çok sevmişsin zamanında, o yüzden önemliydi. Şimdi canlar şöyle hemen şurayı açalım. Bakın şimdi örümcek ağı koyup köylü koyuyorum. Oğlum aşırı iğrenç ya. Örümcek ağını kapatalım gene burayı. O benim yanıma gelmeye çalışabilir bu arada. Elmas vereyim biraz. Bu evin karşılığına say. Ananı satayım. Oğlum çok korktum ya. Vallahi çok korktum ya. Öyle gelinir mi oğlum? Hadi. <laughs> Yanıma gelmeye çalışıyor bu arada. Örümcek ağlarıyla kapatırım ki. Ben örümceğim. Aha. Aha kendimi kapattım. Bir dakika. Kendimi kapattım. İndim hemen topuk. Tamam. Cana gelemez bu. Şu an iyi olmaya çalışıyorum ve inadına iyi olmuyor benimle. Hop. Vallahi bana vurmaya kararlı. Canlar. Aha takıldı gerizekalı. Suya girersem göremez. Tamam. Canlar hemen şuradan kaçalım. Oha geldi. Beni öldürmemesi lazım bu arada. Oğlum çok korkuncum, aşırı çirkinim. Böyle övemiyorum da kendimi arkadaş. Çok kötü durumdayız ya. Hop. Oğlum bu beni bayağı kovalayacak bu arada büyük ihtimalle. Aha bıraktı. Tamam. Şimdi canlar evcilleştirme aşamasında bak bu bize evcilleştirmemi inat ediyor ya.
Biz bunu canlar biraz daha iğrenç bir şekilde gidersek bu bizi artık hiç evcilleştirmez. Yani sıfır. Direkt sıfır. Nasıl bir şekilde? Ha. Hop. Şu an kırmızıyız. Çok tatlı değiliz. Draconic Void Lasher. Evet. Canlar. Ya bir şey diyeyim mi? Şu şekilde bir şeyin geldiğini düşünsenize köyünüzün üstünden. Yani aşırı rahatsız edici bu oğlum ya. Canlar bu arada şimdi ben buraya Obsidian Pillar'dan bir kule yapacağım. Hemen şuradan şunu ver. Yusuf Emir'e de silah verebilirim bu arada. Aynen. Yusuf Emir olur da beni rahatsız etmeye çalışırsa şey yaparız. Veririz ona. Bu arada bir şey diyeceğim. Nasıl koyacağım ben bu blokları? Şöyle mi koyabilirim? Tamam. Şu an ben bunu böyle inşa ederken eninde sonunda görecek beni bu arada o. Yani görmemesi için hiçbir sebep yok. Devasa bir kule inşa ediyorsunuz çünkü canlar. Düşünsenize sunucuda böyle bir. Eninde sonunda görürsün oğlum. Yani görmeme gibi bir imkanın yok senin bunu. Bakayım nerede o? O yuvaya gitti galiba bu arada canlar. O %90 yuvaya gitti. Hemen şöyle yapalım bakayım. Şu an hiçbir yerde göremiyorum kendisini bu arada. Aa orada, tamam. Canlar net görür o bunu. Bak gördü. Canlar gördü. Harbi diyorum gördü. Bunun üstüne de şöyle bir yuva yapacağım. Alan yapacağım. Canlar buraya örümcek yumurtalara koyacağım. Yani buraya elbet çıkmaya çalışır bu. Hatta şuraya canlar egg yazarsam. Aha bu. Cobweb. Hatta şimdiden canlar buraları böyle yapalım. Örümcek yumurtalarımızı koyalım. Silahımızı atalım. Biz buradan topuklayalım. Tamam. Şu an canlar ben bunu uzaklaşıyormuş gibi yapıp bir anda dönüyorum. Tamam. Şimdi bakalım ne yapıyor. Yumurtaları kırmaya çalışıyor mu? Evet. Yumurtalar bu arada direkt ölüsü çıktı. Aa oğlum ben buna bayağı güçlü silah vermişim bu arada. Ben buna aşırı güçlü silah vermişim canlar. Sağ tıklayınca mı sol tıklayınca mı? Çünkü böyle bir şey fırlatıyor bu. Aa değiş. Aha bak gene fırlattı. Oğlum ben buna bayağı güçlü silah vermişim. Canlar şöyle yapalım. Biz şu an neye dönüştük? Void'ti sanırım. Hemen şuradan Void yazarsam. Bu ne lan? Bu ne? Yusuf Emir'in biz neye dönüştük oğlum? Onu bir bulayım ben önce, bir dakika. Burada bir yerde çok karışık sayfa farkındayım ama yapacak hiçbir şeyim yok. <laughs> Canlar. <laughs> Oğlum çok iyi. Tamam ben bununla gidiyorum Yusuf Emir'in yanına. Ama canlar en sonda şu olayımız bakın. Hiçbir şey görmeyeceksiniz farkındayım. Şunlar. Şu tendriller. Şu tormentorlar. Yani bunlardan bir dakika şu pardon. Şu canlar. Şimdi canlar. Hellblaster. Hemen şuraya bir daha bir hell yazarsam. Hatta blaster yazarsam çıkabilir. Aha. Ne bu? Judgment. Bir şey yaptım. Ne yaptım bilmiyorum ama. Aha. Canlar bildiğiniz. Tamam süper. Şu an durumum çok iyi. Artık evrim geçirmiş. Hatta şöyle yapalım. Ne yapalım biliyor musunuz canlar? Yusuf'un benim olduğumu, hani az önceki yaratık olduğumu anlaması için buranın tepesine çıkacağım. Şimdi bakın. Buranın tepesine çıkıyorum. Yavrularımı göremiyorum. Şöyle bakıyorum. <laughs> Sinirleniyorum.
Aynen. <laughs> Tamam. O şu an direkt bireysel olarak beni alıyor. Bunu böyle koyunca ne oluyor? Temporary Transmitter. Aa, değişikmiş. Şimdi canlar ne yapacağız biliyor musunuz? Spider Lurker, Spider Brood. O bana yaklaşmaya çalışıyor da. Aha. Brood canlar. Şu an oyunu Peaceful'dan çıkarayım. Aha. Canlar şu an ben anne örümcek olarak. Aynen. Oo. Yusuf Emir bayağı vuruyor. Bana vurmaya çalışıyor şu an. Bir dakika. Şöyle yaparsam. Aha, gelmeye çalışıyor. Oğlum hiçbir şey yapamazsın benim bu saldırılara karşı şu an. Aynen. Tamam, hemen canlar o sırada biz yeni bir spider kullanalım. Spider Matriarch. Aha. Birinden daha iyi ne vardır? İki tanesi. Canlar ben hemen görünmez olayım, dur. Çünkü birebir bununla savaşması istiyorum şu an Yusuf Emir'in. Yusuf Emir evin dışında kalmış canlar. Ve örümcek oğlum bir şey değil mi? Ben zannediyor hani az önceki örümcek gibi düşünecek onu. Ve korkudan gidemiyor bu arada. Aynen orada bak. Aha bastı. Ama unuttuğu bir şey var, onun yetenekleri var artık. <laughs> Tamam. Bir tanesi yeter canlar. Şu insana da çevireyim de kendim. Tamamdır. Şimdi canlar şöyle bir hareket çekeceğim. Şu. Şimdi canlar öncelikle şöyle söyleyeyim. Videonun sonuna doğru ben orijinal Tormentor summonlayacağım. Ha, onu size söyleyeyim. Ama ilk başta ben dönüştüğüm zaman hiçbir şey görmeyeceksiniz. Size onun bilgisini vererek bir söyleyeyim. Çünkü boyutu çok büyük olduğu için, oyun benim açımdan renderlayamıyor. Hani onu bir bilginiz olsun. Onu bir bilginiz olsun canlar. Şimdi can önce ben gene köyde böyle sakin sakin geziyorum. Bak aha Yusuf önünden geçeyim. Hiçbir şey yokmuş gibi. <laughs> Oha sağdaki köylü gitti oğlum. Şu an yuvaya gideceğim canlar. Şimdi şöyle yuvanın içine kendimi summonlayacağım. Bak hala vurmaya çalışıyor bana bak. Aha girdim. Dışarı çıkayım. Canlar hemen beni görebileceği bir açıya geçeyim şöyle. Hah canlar. Tormentor. Yapıştır. Canlar. Şu an bak cidden göremiyorsunuz. Farkındayım ama. Bak Yusuf'un o baktığı yer neresi biliyor musunuz canım? Benim şu an bacağım. Hani siz cidden göremiyorsunuz. Keşke gösterebilsem size bu boyutu ama. Yani orijinali canlandıracağım birazdan zaten canlar. Orijinali hatta canlandırayım mı? 2 dakika hemen şöyle bir hareket çekersem. Aha canlar. İşte orijinalin boyutu böyle bir şey. Yusuf Emir'in baktığı açıyı görüyorsunuz şu an. Ve bak Yusuf Emir bak nasıl durumda bak. Akrep falan spawn oluyor şu an. Tamam yani güzel. Cana her yerde böcek spawn olmaya başladı. Her yerde. Orijinal Tormentor'ı koymak daha iyi oldu sanki, ne dersiniz? Bakayım onun hitbox'ı neresi? Hitbox'ı ta şuradaki nokta ya. Minicik, vuramaz onu, imkanı yok. Şu an ne yapacak çok merak ediyorum. Harbi diyorum. Ama onu kurtaracak bir silah verdik aslında ya. Ya bence yaşamasına biraz yardımcı olur o. Canlar hatta kıyamadım. Tık tık. Oyunu Peaceful'a aldım ama Tormentor'ın kendisi gitmedi. Oo, tamam. O zaman şöyle yapacağız. Hemen aşağı inelim. Şuna dönüşelim. Artık gerçeği de söyleyelim yahu.
Artık gerçeği söyleyelim canlar. Hadi bakayım. Şimdi nerede? Aha burada. Kardeşim yine böcek gelmiş. Ne oluyor? Aa gidiyor la.
Sende o silah nasıl var lan? Sen nasıl geldin buraya?
Niye vuruyorsun? Yani eline ne geçiyor vurunca senin ha?
Sende nasıl silah var oğlum?
Kardeşim sunucu da sahibi benim. Her şeyi alırım. Yani
Lan nasıl sen oldun sunucunun sahibi? Ver şu silahı bana.
yok.
Ver.
Ben şöyle gezmeyi tercih ediyorum bak.
Senin ananı.
Ne diyorsun lan? Ne diyorsun oğlum? Oğlum.
Vurma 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 geri zekalı.
Bak o örümcek ağlarında kalırsın. Bak tepede kocaman böcek var. Üstüne salarım o böceği.
Ya bu o kim o zaman? Şu tepedeki kim?
Ha ilk başta ben oydum. Sonra görüntü renderlanmıyor diye
Salak mısın sen? Oğlum sen salak mısın? Sen maymuş musun? Maymuş seni ha? Aile bakayım sen. Aile. Sen aile ha?
azıcıklık var. Azıcıklık var.
Ha?
Azıcıklık var.
Kastamonu ayısı seni ha?
Ayıp oluyor ya.
Ha Kastamonu ayısı seni.
Ayıp ya. Ayı dedi bana ya.